Sıcak. Sıcak.
Berkay, sen ne içiyorsun?
Baba.
Kahve mi?
Kahve.
Hani senin nerede kahven? Hani senin kahven nerede?
Orada.
Hani göster bakayım bir.
Orada.
Benimki nerede?
Orada.
Anneninki?
Anne orada.
Evet. İç bakalım hadi kahveni.
Burada lava sıcak.
Sıcak mı?
Soğuk soğuk içebilirsin.
Sıcak sıcak.
İç bakalım hadi bir.
Sıcak.
Gördün mü, su kattı mı?
<laughs> Su kattı.
Güzel olmuş mu?
Oldu. Bu.
<laughs> Anne su kattı mı?
Kattı.
Kahve iç hadi bakalım bir. İç bir iç.
Hava sıcak.
Güzel mi?
Güzel.
Nasıl güzel? Çok mu güzel? Çok güzel ha?
Ben derdim.
He?
Derdim.
Sevdim.
Sevdin mi?
Derdim.
Kimi?
Anne derdim. Ben derdim. Ben derdim.
Ben de sevdim.
Anne derdim.
He.
Ben derdim.
Şimdi dökeceksin kahveni.
Ben derdim.
Önüne bak, önüne. Kahvene bak.
Ben derdim.
Beyza'yı sevdin ha?
Kahvene bak.
Beni sevdin mi?
Derdim. Ben derdim.
Çok mu sevdin?
Dur.
<laughs> Bak. He, he.
Dugattı, bu dugattı, dugattı.
Sen annen su kattığını gördün mü?
Gördüm.
<laughs> Komik çocuk.
Dugattı.
Evet, su kattı. Komik çocuk. <laughs> Güzel olmuş mu kahve?
Oldu.
Oldu.
Geç.
Söz.
Nasıl?
Geç.
Nasıl?
Nasıl hareketli yapıyorduk güzeldi?
Geç.
Anne sen yapma. Yap bakayım oğlum bir. <laughs> Anne sen karışma. Sus de. <laughs> Babiş de bakayım bir. Babiş de. He, oyuna çevirdin. İnsanı var ya seni. Biz seninle nereye gidiyorduk? Tamire değil mi? Tamire gidiyor.
Şş, gözleri nasıl yapıyordun sen? Hadi hadi. Şöyle yap. Annene ne diyordun sen, kahve yap diyordun değil mi annene?
Yap.
Yap.
Günü yap.
Ha, gündüz kahve yap.
Günü yap.
<laughs> Akşam da kahve yap.
<laughs>
Günü yap. Yap.
Ha, gündüz kahve yap annesi.
Yaptım.
Yaptı.
İçtik ki biz gündüz de içtik.
Ha, gündüz de içtiniz.
Evet.
Seni var ya seni sen.
İçtim.
İçtin mi sen?
İçtim.
İkinden uyudun mu sen? İkindin?
Buldum.
Ha, tamam. İkinden uyudun mu sen?
Buldum.
İkindin ha?
Yiyordum.
İkinden uyudun. Çok mu uyudun?
Yok.
Seni yaramaz seni. Baba ne zaman geldi?
Nerede?
Ne zaman?
İki.
İkindin geldi değil mi?
Geldi.
Evet. Sonra biz nereye gittik? Tamire.
Dam.
Tamire gittik.
Dam.
Arabaya bindik, tamire gittik değil mi?
Dam dam.
He, seni.
Ah, çiçeğim.
Kahve bitti mi?
Da, var. Da, do,
Daha var.
Daha var ha?
var.
Da var ya.
Yapacağım.
Sıcak diyorsun ama içiyorsun.
Telvesini de içiyor onun.
Ha, bir de çarkala ya. Ulan telveyi vallahi var ya, koca adam gibisin Berkay ya. <laughs> Seni yaramaz çocuk ya. Çok ayıp. Yapılmaz. Yapılmaz. Öyle yapılmaz. Öyle yapılmaz. Bak daha kahve var kahve.
Telvesi kaldı.
Hadi hadi. Hadi devam et. Ha, bir de bak. Bak.
Telvesi kaldığı için o gelmiyor artık.
Bak. <laughs> Lan seni var ya yaramaz. Hadi iç bak, kahve dökülecek hadi.
Ah ah ah.
Tamam hadi.
Bak. Hmm.
Sen gündüz içtin mi?
İçtim.
Anne kahve yap dedin mi?
Tamam.
Nasıl yap dedin?
Böyle.
Böyle.
Bitti mi?
Oldu.
Ağzım kahve oldu.